Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa bir böleceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz kanalda yine çekilişlerimiz bitmiyor ve bu videoda da M dört A dört türbin çekilişi var. Yaklaşık beş dolar bir fiyatı var sanırım. Arkadaşlar bu çekilişe katılmak için ekranda gözüktüğü gibi bana abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Aynı zamanda da yorumlara herhangi bir şey yazabilirsiniz. Örneğin katıldım ve benzeri. Bunları yaptığınız zaman çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdiden iyi şanslar dilerim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike ikinin neden oynanmayacak durumda olduğunu tartışacağız. Ee, neden tartışacağız dedim. Çünkü ben burada, e, bu videoda direkt kendi yorumlarımı yapacağım. Herhangi bir böyle genelleme yapmayacağım yorumlarda, o yüzden yok böyle yok şöyle biz Counter Strike ikiyi seviyoruz ama ben de seviyorum zaten. Sadece neden böyle arada girilen bir oyun olduğu için. Mesela ben eskiden Valorant oynarken Valorant'tan çıkmıyordum. Ee, ama tabii ki T R sunucusu da oynamıyordum ben, haberiniz olsun. Ama şu an Valorant'ı yani bir sonraki videodaki konuma taşıyacağım. Çünkü Valorant hiç oynanmayacak durumda şu an. Yani diğer serverlarda bile amına koyayım T R serverlarına dönmüş hepsi. Neyse onu sonra konuşuruz. Şimdi arkadaşlar bu videoda dediğim gibi Counter Strike ikinin neden oynanmayacak durumda olduğunu tartışacağız, biraz böyle konuşacağız. Tamamen chill bir şekilde sohbet edeceğiz. Arkadaşlar şimdi benim bu oyunu, e, oynamamamın sebeplerimden ön önemlisi, hatta oynuyorum da arada oynuyorum, o da yoldaş atıyorum çıkıyorum amına koyayım. Neden? E, şimdi onu söyleyeyim. Arkadaşlar oyunda T R sunucusu yok amına koyayım. Bak tamam Valorant'taki gibi T R sunucusu olacağına eminim amına koyayım. Her yerde trash talk döneceğini de biliyorum. Ama en azından T R sunucusu olsun. Şu amına koyduğumuz salaklarını muteleyelim. Yani biraz küfür ettim ama muteleyelim. En azından M S'imiz düzgün bir seviyede olsun. Yani ben neden yetmiş beş M S'li bir serverda oynamak zorundayım yani? Ben yetmiş beş M S alırken karşıdaki rakipler beş M S alıyor. Adamlar bana XANTARES Peek'in Z direkt konuşam sinirden bak sinirlerim bozuldu. Adamlar kafama çıkıyor direkt patlatıyor. Ben hiçbir şey yapamam orada, masumca bekliyorum. Yani bu bana aşırı saçma geliyor. Yani ben oynamama sebeplerimden en önemlisi bu. İkincisi Rus problemi. Tamam kardeşim Russun, bu oyunu ele geçirdin, aferin sana. Aferin, iyi bok yedin amına koyayım, her yerdesiniz. Ee, siz C S'in kralısınız, değişmezsiniz, her yerde varsınız, tamam mı kardeşim? Ama yani şimdi bir şey diyecektim ama bir sorun olur diye demiyorum yani. Bir de evime Putin adam göndermesin diye bir şey demiyorum. Yani bak oğlum, bak oyundaki Ruslardan bahsediyorum. Hepsi geri zekalının önünde gideni. Bak bir tane akıllı Rus görmedim amına koyayım. Bak Ciddiyim ya, bir tane akıllı Rus görmedim ya. Bak aşırı ciddiyim, bir tane akıllı Rus görmedim. Şu anda yani şu oyunda pardon, şu oyunda rankım kart, Kartal'a kadar çıktı. Kartal'da bile amına kodumu Rus salmıyor beni. Yani bu oyunu oynayacaksanız beşe beş oynamak zorunda gibi bir şeysiniz. Çünkü Rus atmama ihtimali yok amına koyayım. Bak kendi takımınıza atmadı diyelim. Hadi amına koyayım yüzde sıfır virgül birlik şans aldı amına. O şanslar zaten siktirik kasa çevir, ne oyun oynuyorsun. Neyse diyelim öyle bir şansın oldu. Ee, takımına Rus gelmiyor. Bu sefer karşıya geliyor orospu çocuğu oyun boyunca susmuyor amına kodumun evladı. Chatten yazıyor. Tamam muteleyebiliyorum ama yani ben onunla mı uğraşayım oyun mu oynayayım amına koyayım ya. Yani şu an aşırı sinirliyim yani bu Rus problemine. Ya arkadaşlar Rus arkadaşlarım varsa buradan Türkçe bilen, hatta diğerleri bir sik bilmiyor. Bak ne olur şu oyunu düzgün oynayın bak. Gerekirse mikrofon açmayın, oynayın amına koyayım. Bok gibi oynayın. Mikrofon açmayın yeter amına koyayım. Bok gibi oynayın ya. Lan bire on gidin amına koyayım, susun tamam mı? Tek isteğim bu ya, tamam mı? bire on oynayın, e, susun. Sizden tamamen isteğim bu. Yani susmuyorsunuz amına koyayım. Biri trash talk atıyor, biri yok bir şeyler Rus bir çocuğu bir şeyler diyor. Yani oyun Ruslardan odaklanamıyorum bak. Yani Rus dediğim Ukraynalı da olabilir, bilmiyorum artık amına koyayım. Rusça dili kullanan kim varsa amına koyayım yani. Onlardan oğlum çok küfür ediyorum farkındayım ama küfürü hak ediyorlar. Yani küfürü bu video hak ediyor. Anladınız mı? Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Evet, üçüncü problem ikinci problemle aynı gibi yani. Amına kodumun Rusları tabii ki de ee, karşıya geliyorsa hile mutlaka var arkadaşlar, haberiniz olsun. Özellikle bir de karşıdaki e, lavuğun, amına kodumun Rus lavuğunun profilinde anime kızı varsa yandınız bittiniz arkadaşlar. O maçtan quit atabilirsiniz. De gidin Faceit girin amına koyayım. Yani bak o kadar diyorum size. Karşınızda anime P P'li Rusça isimli biri ya da böyle beş beş harfli bir isim geliyorsa o hiledir. Siktir olun gidin maçtan. Oynamayın ya. Vallahi Faceit girin bak, size önerim bu tamamen. Şu anda zaten C S oynanıyorsa Faceit üzerinden oynanılıyor amına koyayım. Ben ne zaman adam görsem hepsi Faceit oynuyor. Anladınız mı? Yani bu hile problemini çözecekler mi bilmiyorum ama yani her güncellemede hileyle alakalı bir şey geliyor mutlaka. Bu aşırı güzel bir şey, gelmeye de bilirdi. Ama madem geliyor düzgün gelsin amına koyayım ya. Ağlayacağım şimdi ya. Yani sinirlerim bozuldu oğlum. Bu amın üç problem oyunda olmasa oyun müthiş oyun ya.
Bak şimdi Valorant neden şu anda oynanılıyor biliyor musun? Oyna bak neden o az oynanılsa bile neden oynanılıyor? Birincisi e, tamam T R sunucusu var. Ya dağlayaraklar geliyor ama bazen de atmayabiliyor. Yani size şöyle diyeyim. E, siz Valorant'ta T R sunucusu oynuyorsanız mesela sizin takımınıza bir tane lavuk atıyorsa diyelim üç maçta bir dağlayarak atıyorsa C S'de bir maçta üç tane atıyor bunları. Onların hepsi de Rus amına koyayım. Konuyu yine aynı yere çektim biliyorum ama yani tamamen haklı olduğumu düşünüyorum. Ee, neyse ne, ne konuşuyorduk? Ha, Valorant'ın neden oynanıldığını konuşuyordum. Arkadaşlar Valorant'ta hile açamıyorlar amına koyayım. Hile açsalar bile en azından iki üç güne banyo herifler. Ama Steam'le, Steam diyorum pardon. Steam'le alakalı. Counter Strike ikide öyle bir şey yok. Orospu çocuğu globale kadar çıkabiliyor yani. Öyle bir ihtimali var. Yani Valorant'ta en azından, en azından bak en az, en az on dört günde ban yiyor bir herif. Tamam oyunuzu bozuyor mu? Bozuyor biliyorum ama on dört günde ban yiyor. Amına kodum Counter Strike ikide böyle bir şey yok ama anladınız mı? Yok. Hile ban yemiyor amına koyayım. Yakalanmadığı sürece işte bot olsun ne yapay zeka ne bileyim amına koyayım. Oraları da kendi düşünsün. Ben niye böyle şeyleri düşünüyorum? Ne bok varsa sadece yakaladığında banlıyor amına koyayım. Yani ben e, konuşamadım. Ben bir oyuncu raporluyorsam o oyuncu bak Allah çarpsın ban yedim bilmiyorum ama yani yemedi amına koyayım ya. Bir geri bildirim falan gelmedi bana. Amına kodumun oyununda kaç tane hileden raporladım ki kesin hile raporluyorum ben. Zaten kesin olmadığı sürece raporlamam. Ezik miyim ben amına koyayım? Neyse. Kesin hile olduysa raporluyorum. Ben bir tanesinin banlandığını görmedim arkadaşlar. Hatta bir tanesi adam geldi amına koyayım raporladığım kişi. E, beni son oynananlardan bulmuş amına koyayım. Adam geldi lobiye yolda çattık orospu çocuğuyla. Yani adamla yolda ban yemiyorum diyor yani. Adam İngilizce konuşuyor. Ban yemiyorum kanka. Oynuyorum ben diyor. Valeyimi açıyorum amına koyayım. At, at aimbotta yakalıyor bazen doğru ama yani Volek'te sıfır amına koyayım. İhtimal yok yani. Ben önüme geleni vuruyorum. Gayet de zevk alıyorum diyor. Ben de diyorum orospu çocuğu musun? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Neyse. Biraz böyle çok gerildim. Video kesinlikle sarı dolar yiyecek. Eminim yani bu konudan. Ama olsun. Böyle içimi dökmek istedim. Böyle bir video oldu. C S'nin neden? Tabii ki de neden oynanıldığı da var da. Yani C S Valorant'a göre bin kat daha iyi oyun. Benim az önce üç tane saydığım problem olmasa. C S Valorant'ı siker yatar öldürür. O nasıl oldu? Yatar siker öldürür. Yani aynen. Böyle işte. Böyle bir video oldu. Biraz böyle içimi döktüm. sekiz buçuk dakika boyunca apartmandakiler beni duydu. Bağırdım biraz ama olsun. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.